Merhaba arkadaşlar. Tekrardan FIFA Mobile ile karşınızdayım. Ee, bugün yolladığım videoda üzerine yazmıştım. Akşam paket açılımı gelecek. Ve paket açılımı ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, Toti'nin ne zaman geleceğiyle ilgili size bugün bir bilgi vereceğim. Kısa. Arkadaşlar, Toti etkinliği üç Şubat'ta geliyor. Karar, karar verildi üç Şubat. Yani yeni başlangıç biter bitmez e, direkt Toti gelecek. Saat onda gelecek. üç Şubat akşam yirmi ikide gelecek. Haberiniz olsun. Ve ilk paketimizi açalım. Yani seksen üstü ve seksen ve seksen dokuz animasyon gelirse güzel olur. Alan geldi. dört yüz on iki bine. Yani normal. Evet arkadaşlar, alan çıktı. Alanı satmayacağım. Kadroma koyacağım. Alanı buraya alalım. Böylece kadromuz doksan iki gen oldu. Bakalım arkadaşlar, bir seksen üstü de oyuncu paketimiz var. Onu da açacağım. Yola giderse çok güzel olur. seksen beş üstü oyuncu gelse. Yani seksen beş üstü oyuncu gelse büyük ihtimalle satacağım. Yani beş yüz bin üstünde piyasa değeri olsun da. Hadi sezon burası yeni yenilendi. Hadi güzel bir şey. Locatelli dört yüz on iki bin satarız. Arkadaşlar ilk, e, bu, bu kadar az paket açmamın nedeni ilk FIFA Mobile paket açılımı olduğu için. Bir de arkadaşlar videonun sonunda e, kaç like gelirse bunun devamı gelecek diyeceğim. Yani bunun devamı geldiği an daha fazla paket açacağım. Yani böyle iki tane falan değil. Yani hemen hemen çoğu paket açacağım. seksen üstü açacağım. seksen beş üstü açacağım. Videonun sonunda söyleyeceğim. Satalım ilk önce Locatelli'yi. dört yüz yollayayım. Gider ya. Yani arkadaşlar Ee, daha önce de söylediğim gibi kutu açılımı, e, paket açılımının bu kadar az olması nedeni ilk FIFA Mobile paket açılımı olduğu için az paket e, az paket açtım. Ama bir dahaki videoya otuz like gelirse bu bu videoya otuz like gelirse bir dahaki videoya daha güzel bir e, paket açılımı yapacağım. seksen beş üstü iki pakette açtırtacağım. Yani bir sürü paket açacağım seksen üstü. Diğer paketler de açabilirim. Toti gelse Toti özel kutu açılımları, paket açılımları yaparım. Yani arkadaşlar bu video bu kadardı. Dediğim gibi bu videoya otuz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Görüşürüz, bay bay.